İstanbul Medya TV ekranlarından hepinize merhaba. Bugün Öğrenci Soru Öğretmen Yorum programıyla karşınızdayız. Kendinizi tanıtır mısınız?
Yusuf Dirici, 1980 Adıyaman doğumluyum. Uzman öğretmenim. İki tane kitabım var aynı anda. Yazarım.
Ara tatilde çocuklara ne öneriyorsunuz?
Ara tatilde çocuklara öncelikle biraz dinlenmelerini öneririm. Gerçekten okulların yoğun bir test bombardımanı diyeyim. Bu çocuklar gerçekten çok fazla bir bıkkınlık oluşturuyor. Özellikle öğretmenlerimizden de rica ediyorum. Bizim aslında şöyle bir sıkıntımız var. Çocuklarımızı yetenek merkezli bir eğitime dönüştürmemiz lazım. Özellikle okullarda. Bütün mesela 20-21 yıllık öğretmenim. Gittiğim çoğu okulda da aynı şeyi gördüm. Tabii bunu bekleyen bunu destekleyen bir sektör de var. Fakat kendi elimizle kendi çocuklarımızı bir nevi yeteneklerini veya girişimlerini sadece teste odaklamayı çok yanlış buluyorum.
Başarı üzerine bir sistem.
Başarı üzerine bir sistem, başarı putlaştırıldı. Öyle diyeyim. Başarı putlaştırıldı. Bu putlaştırmaya maalesef büyük bir sektör de destek verdi. Belki şunu şu an söylemek çok doğru olur mu bilmiyorum ama Milli Eğitim'in acilen yetenek merkezli sistemi daha ön plana çıkarması lazım. Yok demiyorum. Daha ön plana çıkarması lazım.
Daha ön plana çıkarması lazım.
Evet. O ara tatille ilgili çocuklara şunu öneririm. Kesinlikle biraz kafalarını dinlemeleri, ara tatilde yapabildikleri kadar gezebilme imkanı tabii gezebilmeleri, yeteneklerini ortaya çıkaracak etkinliklerle tabii uğraşmaları, ilgilenmeleri bu onlar için daha faydalı olacaktır.
Aktiviteler. Peki ara tatilde anne babalara ne öneriyorsunuz?
Ara tatilde anne babalara birlikte zaman geçirmeyi, birlikte farklı etkinlikler yaparak zaman geçirmeyi, kaynaşmayı. Normalde insanlar şu an belki aynı evde oturuyorlar.
Hı hı.
Aynı ortamda bulunuyorlar ama yalnızlar.
Hı.
Şimdi kutsal ekran diye tanımlıyorum artık. Kutsal ekranın laneti şu an evet maalesef büyük küçük hepimizi esareti altına almış.
Karakter. Hı hı.
Bunun Sonucunu belki ileride daha fazla yaşayacağız. Bunun en büyük sıkıntısı insanların kutsal ekrana gömülüp yalnızlığını arttırdığını, mutsuzluğunu arttırdığını aslında görüyoruz. Şimdi sosyal medyada insanlar genelde güzel şeyleri paylaşır veya ona benzer etkinlikleri paylaşır ama bu hayatın bir de öbür tarafı var, arka planı var. O arka planda yalnızlık var, sıkıntı var, çile var, bir sürü problem var. Bu beğenilme üzerine kurulan dünyada çok görkemli bir
Yermiş gibi gösteriyor diyebiliriz herhalde.
sıkıntı var.
Evet, bir ütopya yaratıyor.
Yani bir ütopya, çok güzel. Bir ütopya var. O ütopya maalesef tanrılaştırarak, onu kutsayarak sanki orada olan herkes mutlu, orada olmayan herkes mutsuz gibi bir resim çiziliyor ama bu çok yanlış bir şey.
Aynen. Beyin algısını yönetiyor.
Evet.
Doğru dediniz. Peki kitaplarınızdan biraz bahseder misiniz? <laughs> Kitap yazmıştınız.
Özgürlüğün yedi rengi fark ettim.
Şöyle gösterelim, seyircilerimiz de görsün.
Evet. Evet.
Şöyle birer birer.
Özgürlüğün yedi rengi.
Şöyle. Özgürlüğün Yedi Rengi.
Evet.
Bunu yazarken neler düşündünüz peki bu kitapları yazarken?
Bunu yazarken aslında yaşadım onu.
Yaşadınız.
Yaşayarak yazdım. Evet. Şunu fark ettik. Modern dünyada onların anahtar kavramları var. Özgürlüğün yedi rengi derken de gözlem, boşluk, hakikat, aşk, yalnızlık kavramları var. Yaşadığım, birebir yaşadığım, hissettiğim tüm duyguları, evet, modern yaşam insana ne katıyor?
Birikim. Hı hı.
Özgürlük dediğimiz kavramın mesela şu an gerçekten çok fazla peşinde koşulan bir kavram.
Hı hı.
Neden bu kadar çok kıymetli? Toplum olarak biraz
Baskı.
baskı çok fazlaydı. Mesela geçmişte daha fazlaydı. Şu an biraz daha kutsal ekran sayesinde biraz o görkemli şey bozuldu.
Algıları. Kaplama.
Evet.
Evet.
Şu an bir rövanş var. Yani o, evet şu an bir rövanş var.
Rövanş karşılaşması. Gençlerin burada.
O rövanştan gördüklerimi, yaşadıklarımı, neyin daha önemli olduğunu mesela para mı, sevgi mi, aşk mı, yalnızlık mı, bunların insana kattığı değerler. Kısa, küçük kelimelerle, sade kelimelerle anlatmaya çalıştım. Bir iki tane de deneme var.
Bunun okuma yaş aralığı nedir? Kimlere tavsiye edersiniz bu kitapları?
Daha çok 18 üzeri tavsiye ederim. Evet, 18 yaşından.
18 ve üzeri. Peki bu kitapları yazarken yaşadığınız zorluklar var mı ya da atıyorum kitabı yazarken bir durgunluk yaşadınız mı? Hiçbir şey yazamadığınız oldu mu?
Aslında blogum vardı. Bir yaklaşık 600 tane eser vardı orada.
Hı hı.
Blog bir süre sonra uzun bir ara giremedim. Kapanmıştı. The Archive diye bir site var. Google'dan herhangi bir şey kaybederseniz dahi evet o arşivi çıkarıp oradan tabiri caizse koparabildiklerimi, Google'ın taradıklarını toparladım.
Aratabilirler, evet. Aratabiliyorlar.
En azından dedim hani sürekli yaşamayacağız. İzimiz kalsın.
Bir eser kalsın, bir anımız olsun bu dünyaya, bir tuzumuz da.
Evet, bir eserimiz kalsın. Evet, o anlamda.
Peki,
İkinci eserde de şunu anlatmaya çalıştım.
buyurun.
Sınıfta neler oluyor? Orada bizim günlük sınıfta yaşanmış gerçek hikayeler var.
Öğrencilerle, aynen. Hmm.
Çocukların sadece isimlerini değiştirdik. Bunu değiştirmemin sebebi de orada kişileştirme değil de daha çok olaylar üzerinden, evet olaylar üzerinden örnek neler yapılmalıdır?
Kişileştirme olmasın, evet. Nesnel bir fikir olsun. Aynen. Öznellikten kaçınılsın. Bireysellikten daha çok toplumsallığa doğru bir.
Evet, evet, yani bir amaca hizmet etsin ama kimseyi de incitmesin tarzı bir bakış açısıydı.
Evet. Aynen, kimse de incitmesin.
Orada aslında tüm velilerin okumasını istediğim bir eser. Şimdi bir veli olarak kendi çocuğunu okula gönderdiği zaman neler olduğunu çok fazla bilmez aslında. Hani belli bir program vardır. Evet, derse girer, teneffüse çıkar ama olayların detaylarını çok fazla bilmez.
Tabii. Evet. Öğrenci öğretmen arasında kalır doğal olarak. Evet. Aynen öyle.
Fakat buradaki eserde biz şunu anlatmaya çalıştık. Bir okulda, sınıfta günlük olarak neler oluyor? Detaylara biraz tabiri caizse bir mercek tutma, bir yakınlaştırma. Hani çocuklar aslında bunları yaşıyor.
Yön göster. Aynen.
Siz farkında olun tarzı şeyler.
Aynen.
Çocukların kendi aralarındaki yaşadığı sorun.
Farkındalık yaratma.
Evet, farkındalık yaratma.
Bu konu üzerine bilgi verme.
Evet.
Peki kaç senelik öğretmenlik yapıyorsun? Öğretmenlik işiyle uğraşıyorsun işinizde?
21 yıl oldu.
21 yıl oldu.
Evet.
Bayağı bir uzun sürmüş. Neyse, çeyrek asır. Peki öğretmenliğin zor tarafları nelerdir, zor yanları?
Öğretmenin zor tarafı kalabalık sınıflar.
Hmm, evet, çok fazla.
En büyük zorluğu bu. Neden bu zorluğu yaşıyoruz? İdeal olan sınıf sayısı benim edindiğim tecrübeye göre 15, taş çatlasın 20'dir.
Hmm.
15-20. Gerisiyle öğretmen ilgilenemez zaten. Hani nasıl ilgilenemez? Diyelim ki bir ödev verdiniz ve bunu kontrol etmek istiyorsunuz. Kalkıp bunu yapmaya çalıştığınız zaman, detaylıca baktığınız zaman ortalama 3-4 saatiniz gidiyor. Bu büyük bir zaman kaybı ve öğretmen bunu yapmaya çalıştığı zaman normal derslerini işleyemez. Bu çok büyük bir sıkıntı.
Bir yığılma oluyor.
Evet. Bir başka nokta öğretmenin zor tarafı.
İletişim mesela sıkıntısı olabiliyor.
Çocuk kendi içine kapanabiliyor. Mesela çekiniyor, anlayamıyorsun.
Tabii tabii. Yani mesela öğrenci mesela diyelim ki boşanmış aile çocuğudur veya çok aşırı ilgi gösterilmiştir, şımartılmış bir çocuktur.
Tek çocuk olması.
Evet, tek çocuk olması, benzer şeyler. Şimdi her çocuk
Aynı olamıyor maalesef.
aynı değil zaten. Bir de her çocuk ailenin fotoğrafıdır. Yani çocuğun davranışları, içine kapanıklığı, sıkıntıları, yetenekleri, her şeyi aynı anda yaşıyorsunuz yani, öyle diyeyim.
Yansıyan görüntüsü.
Burada şöyle bir zaman kısıtlılığından dolayı bunu gerçekten detaylıca araştırmak, ilgilenmek gerçekten zor bir şey. Mesela bizden istenen şöyle bir sıkıntı var. Zaman az, vermen gereken bir ders var. O arada çocuklarla ilgilenmen, dersi anlatman, kontrol etmen, bunu üç aynı anda yapmak gerçekten biraz zaman alıyor.
Okey.
O arada çocuğun dikkat dağınıklığı varsa veya çocuğun başka bir dünyada olduğunu düşünürsek, o an sınıfta ama aklı başka yerdeyse veya.
Evdeki yaşanan olaylara falan takılmışsa ya da sınıfta bir arkadaşınız bir zorbalık yapsa farkında bile olmayabiliriz.
Tabii tabii. Şimdi bu zor bir şey. Tabii. Sessiz kalması veya ona benzer ya da çok aşırı tepki vermesi, akran zorbalığı dediğimiz şey mesela.
Ha.
Burada aslında şunu fark ediyoruz. Her çocuğun sorunları ve çözümleriyle geliyor aslında çocuk. Eğer aşırı şekilde evde şiddete maruz kalmışsa veya baskı görmüşse çocuk bunu bir şekilde dışarı yansıtıyor. Evet.
Hareketleri belli ediyor diyorsunuz. Yani.
Sevgiyle büyüyen çocuğu da fark ediyorsunuz. Yani bir öğrenci şöyle düşünün. Sınıfa girdiğiniz zaman öğrencinin masasına baktığımız zaman şunu görüyoruz. Çocuğun o dikkat dağınıklığı var mı? Aklı burada mı? Başka bir şey mi düşünüyor?
Masasından bile bunu anlayabiliyorsunuz yani.
Tabii tabii aslında masasındaki manzarasından anlıyorsunuz çocuğun o anki haleti ruhiyesi.
Dağınık olması ne ifade ediyor sizin için?
Dağınık olması aslında iki şeyi ifade eder. Bir, kendi iç dünyasıyla ilgili bir boşluk var. İki, dersin, yani o an orada değil çocuk. O dikkat dağınıklığı en büyük sebebi, evet.
Kafasındaki dağınıklığı belki masaya yansıyor diyorsunuz.
İçerideki en fazla şey şuna bağlayabiliriz. Dikkat dağınıklığı, ilgi ve sevgi eksikliği, bir de teknoloji bağımlılığı. Bunu çok net görüyoruz. O teknoloji bağımlılığı ve o ilgi sevgi boşluğu çocukta gerçekten çok fazla dağınıklık oluşturuyor.
Peki bazen hani ben öğrenci olduğum için ben de biliyorum. Bazı insan ders sırasında masaları karalıyor, masalarda bir şey çiziyor mesela. Hani derste fazla şey yapamıyor mu bilmiyorum ama masanın üzerinde çizim olması sizin için ne ifade ediyor? Yani anladınız, yorumladığınız, söylediğiniz için merak ettim bunu.
Evet, aslında bunu yaşadığım zaman bazen çocuklara esprili olarak yaklaşıyorum.
O tür şeyleri biz de görüyoruz. Yavrucuğum diyorum, bu sanat eseri yeteneklerinizi diyorum. Hani sıralara masaları değil de böyle kağıda falan, yani işin espri kısmı ayrı bir şey ama orada bir sıkıntı var demektir.
Kağıda, tuvale falan. <laughs>
Çocuk bir masayı çizdi.
Derdini içine öyle döküyor.
Tabii bir sıkıntısı var çocuğun. Yani o problemi çözmek istiyor ama o sorunun içinde şu an. Hala orada yaşıyor. O problemi canlı canlı yaşıyor. Ve bunun sıkıntısını, stresini sıra, masa veya televizyon ve o anda ekran, sahne neresiyse evet onunla atmaya çalışıyor.
Bir şeyle atmaya çalışıyor. Deşarj diyebiliriz.
Evet.
Peki sizi öğretmenlik mesleğine iten, o mesleği isteme sebebi olan şeyler neydi? Mesela iyi tarafları sizin gözünüzde nelerdi? Ne için istediniz bu mesleği mesela?
Öğretmenliğin en güzel tarafı bana göre ücretsiz olan, bedava, bonus olan kısmı çocukların sevgisidir.
Hmm.
Yani mesela bir şey yapıyorsunuz, zaten çocuk sizden onay almak istiyor.
Hmm.
Bir resim yapıyor mesela ya da bir kitap okuyor ya da başka bir etkinlik veriyorsun, onu tamamladığı zaman siz onu onayladığı zaman çocuk mutlu oluyor ve özgüveni artıyor.
Hmm.
Örneğin ders esnasında veya işlerken teneffüste habersiz böyle doğaçlama gelip birinin size arkadan sarılması ya da sizinle konuşmak istemesi.
Bir hediye alması.
Tabii tabii.
Aynen.
Çünkü o oradaki eksikliği oradan tamamlamaya çalışıyor çocuk.
Aynen. Güzel bir şey. Yani bunu yaşamak, farklı farklı çocuklarla böyle diyalog kurmak, sevgisini hissetmek çok güzel.
Evet.
Peki veli ve öğrenci eve ders çalış, hani velinin öğrenci ders çalışırken neler yapmasını tavsiye edersiniz bir veliye mesela? Ne yapmaması gerekir ya da ne yapması gerekir öğrenci için?
Bir veliye şunu tavsiye ederim öncelikle. Bizim çocuklarımıza verebileceğimiz en güzel hediye sorumluluktur. Sorumluluk duygusunu bir çocuğa verdiğimiz zaman ondan daha büyük bir hediye yoktur. Çünkü o duyguyla hayatla da baş edebilir.
Peki nasıl kazandırılabilir sorumluluk duygusu bir çocuğa?
Sorumluluk duygusu şöyle kazandırılabilir. Kesinlikle çocuğa hak etmediği bir şey verilmemeli.
Hmm.
Hak etmediği bir övgü de verilmemeli. Hak etmediği bir karşılık herhangi bir şey olabilir, verilmemeli.
Hak ettiğini zannetmesin ya da
Evet, mesela bir şey bedava verdiğiniz zaman onun kıymeti pek olmaz.
yani insanın çoğu büyüdüğü zaman zaten.
Emek harcamadığı zaman evet bir kıymeti olmaz. Yani örnek vereyim. Geçen gün yaşadık mesela. Çocuklara hatasız yazım konusunda mesela çok hediye tarzı, ödül tarzı bir şey önermiştim. Dedim ki ortalama şu kadar altında olursa bir karşılığı var. Olursa şart var.
Hı hı.
Olursa çarşamba günü sınıfta bedava film izleyeceğiz. Herkes toplamış mısırlarını falan getirsin.
Bir denediler, olmadı. Öğretmenim ne olur izleyelim, az kaldı falan. Hayır. Bir daha denediler, yine olmadı. Üçüncüsüne denediler. Bu sefer oldu. Ama o sınıftaki sevinç çığlığını koridorlara inletemez.
O mutluluk, o başarı sevgisi, başarının şeyi, o tutku.
Tabii biz başardık. Bu duygu, evet.
Aynen.
O başarı duygusunu çocuk tadıyor ya.
Hı hı.
Muhteşem bir şey onun için. Kendi emeği var. Başarısızlığa uğramış. Uğramış, uğramış ama sonunda başarmış.
Bir de onu yenme duygusu var.
Tabii özgüven duygusu var orada.
Sonunda başardım demesi var. Özgüven patlaması var o anlık.
Yani anne baba mesela pekala diyebilir. Hadi akşam şey izleyelim. Sinemaya gidelim ya da gündüz gidelim, neyse.
Hı.
Yani mutlu olur çocuk. Hani kendi ailesi zaman geçirir ama bedavadır bu.
Evet. Bedava <laughs>
Bedava. Ama hak ettiği zaman sınıftaki o sevinç çığlıklarını duyamaz.
İşte hak et. Aynen.
Niye? Çünkü orada bir karşılık yok.
Doğru.
Bir anne babanın ders çalışırken veya evdeyken aslında fark etmiyor. Ders çalışırken kesinlikle beraber çalışmamalarını öneriyorum.
Hı.
Neden önermiyorum?
Kendileri yapmaları daha iyi diyorsunuz.
Çünkü çocuk sürekli yanında biri var. O tamamlar duygusuyla kendi gelişimini durdurur.
Hı. Peki yapamadığı bir soruda ona nasıl yaklaşmaları gerekiyor? Sonuçta beraber yapmamaları gerekiyor ve çocuk onu yapamadı ve ödevini yetiştirmesi de gerekiyor.
Evet.
Onu belki de bir baskıya sokabilir, bir umutsuzluk yaşatabilir belki ona.
Evet. Evet.
Ona nasıl yaklaşması gerekiyor? Ya da o soruyu çözmeyip hani çözmesi mi gerekiyor mesela o soruyu?
Şunu öneririm. Bir iki defa, üç defa denesin en azından. Yani ilk anne ben bunu yapamadım ya da baba bunu yapamadım dediğinde hemen koşmamalı.
Hı.
Biraz uğraşsın. Farklı yöntemler dene. 2-3 defa gerçekten çocuk uğraştı, olmadı.
Hı hı.
O zaman yetişilir.
Hı hı.
O zaman destek olunur. Mesela diyelim ki bir etkinlik veriyorsunuz. Etkinlikler geliyor. Çok güzel, muhteşem bir tasarım var.
Hı.
Yani ilkokul çocuğunun yapabileceği bir tasarım değil.
Yetenek.
Evet.
Yetenek.
Yani <laughs> destek var, evet, yukarıdan.
Yetenek oluyor, evet.
Fakat biz bunu istemiyoruz. Çocuğun o belki de bir anne babanın beğenmeyeceği, o yamuk yumuk, işte kenarı yırtık, çizgileri kötü olmuş. Biz onu istiyoruz.
Ben bir düzelteyim diyor. Bir daha yüksek bir şey yapayım.
Evet. Oğlum işte kızım bu olmamış falan değil. Biz onu istiyoruz.
Bir yardım edeyim.
Neden?
Evet.
Çünkü o çocuğun ürünü.
Hı.
Çocuk onu orada kendisi yapıyor. Ama öbüründe veli destek olduğu için çocuğun gelişimini, yeteneklerini ortaya çıkarmasını engelliyor farkında olmadan.
Hı. Doğru söylüyorsunuz. Peki şimdi mesela ilkokul öğrencisi dediğiniz gibi siz ana sınıfı, hani sınıf öğretmenisiniz.
Evet.
Yani sınıf öğretmeni olduğu için lise öğrencileri değiller sonuçta. Hani ne kadar çalışmaları gerektiğini bilmiyorlar ya da çalışmadan kastım kendilerini daha tanımıyorlar.
Evet.
Nasıl bir çalışma programı yapmaları lazım anne babaların ya da öğretmenden mi edinmeleri gerekir bu çalışma programı nasıl yapmaları gerekir?
<coughs> Doğrusu bunun hani miktarı, zamanı ilkokul öğrencisine farklı olur, ortaokulda farklı olur, lisede daha farklı olur.
Tabii ki.
Kriter olarak şunu söyleyebilirim. Bıktırmayacak kadar ödev ya da etkinlik.
Bıktırmayacak.
Bıktırmasın. Yani her gün 5-6 sayfa ya da ne bileyim daha fazla sayfa vermek çocuğa çok fazla bir şey katmaz. Aksine bıktırır.
Bıkkınlık getir.
Evet.
Aynen. Peki veli öğrenci ilişkisinin dersi nasıl bir etki hani eder mesela, bir etki nasıl eder? Olumsuz mu bir etki eder, olumlu mu bir etki eder? Ya da olumsuz bir etki ederse onu nasıl bir olumlu çevirebiliriz?
Veli öğrenci öğretmen ilişkisi muhteşem bir üçlüdür. Eğer doğru bir üslup, doğru bir iletişim var ise muhteşem bir şeydir. Ama yanlış bir üslup, yanlış bir iletişim şekli varsa büyük bir sıkıntıdır. Mesela veliler genelde şunu isterler. Bir okula kaydederken çocuğum iyi bir okula gitsin, iyi bir öğretmene gitsin, iyi bir sosyal çevreye gitsin tarzı bir beklentileri vardır. Aslında iyi sınıf dediğimiz şey bir ütopya değildir. Ya da çok ulaşılmayan bir şey değildir. İyi sınıf nereden oluşur derseniz ben üç şeye bağlarım. Bir, dersine çalışan ya da etkinliğini çalışan öğrenci,
Yetkin olan bir öğrenci.
takip eden, kontrol eden veli ve işini yapan öğretmen. Benim şu an gördüğüm mesela iyi öğretmen tanımlaması doğrusu biraz sıkıntılı görüyorum. Genelde öğretmenlerimiz gerçekten işini yapan insanlar. Belki biraz ekonomik zorluklardan dolayı dikkatleri dağılabilir. Gerçi Milli Eğitim'in de bu konuda ciddi bir destek sağlaması lazım. Ara tatildeyken aslında Milli Eğitim'in öğretmenlere destek sağlayıcı bir şeyler yapması da güzel olur aslında onların şeyinden. Şuna bağlayacağım.
Hı hı.
Kafamızda oluşturduğumuz iyi öğretmen kavramı çok da düşündüğümüz gibi olmayabilir.
Yani herkes öyle olamayabilir.
Evet, dersini gerçekten hani yapmaya çalışan, kontrol eden ve ilgili olan veli, bir de sorumluluklarını yerine getiren öğrenci, evet, onu oluşturur.
Bir öğrenci olması kıstas. Peki ilkokuldan itibaren çocukların ileride hangi mesleğe yöneleceğini ya da hangi mesleğe alakalı ya da hangi meslekte daha iyi olabileceğini nasıl anlıyorsunuz?
Bununla ilgili veliler aslında ders esnasında görüyoruz. Mesela diyelim ki bir beden eğitimi dersine çıkardığınız çocukları farklı etkinlikler yaptığınız zaman bunu fark edebiliyorsunuz.
Hı hı.
Genelde bütün öğretmenler de görür. Örneğin diyelim ki bir koşu yaptınız. Bir tanesi diyelim ki çok hızlı koşuyor. Yani diyorsunuz bu çocuğun atletizme ilgisi var ya da atletizme uygundur.
Hı hı. Evet.
Fakat bu tam belirleyici bir nokta değildir.
Tabii ki.
Sadece bir emaredir.
O anlık belki bir belirti.
Evet, böyle bir şey var. Evet, mesela diyelim ki görsel sanatlar dersinde bir etkinlik yapıyorsunuz.
Hı hı.
Kara kalem çalışması yapıyorsunuz veya kış resmi çiziyorsunuz.
Bazı resimlerin diğerlerinden çok daha orijinal, bazıları mesela resimlerin çok daha sakin, düzgün ve göze hoş gelen bir görüntüsü oluyor. Bazıları böyle dağınık, hani böyle çabucak bitireyim, ilgisi olmayabiliyor. Yani o anda şunu fark ediyorsun.
Ufak tefek.
Bu çocuğun bu alanda bir yeteneği var.
Yeteneği ya bilgisi de olabilir yani sonuçta.
İlgisi var. Evet, o daha doğru bir ifade.
Evet. Hı hı.
Yani yetenek demek için tam böyle belirginleşmesi, olgunlaşması lazım. Veya akademik başarıda, örneğin diyelim ki matematikte çok iyi olan bir öğrenci beden eğitimde iyi görmeyebiliyorsunuz. Veya beden eğitimde çok iyi olan bir öğrenci akademik başarıda, evet.
Kötü de olabilir yani.
Yani sosyal hayatta mesela bakıyorsunuz çok başarılı olan bir çocuk veya sosyal ilişkilerde liderlik yapabilecek kapasite olan çocuk bir kitap okutmak zor gelebiliyor. Yani böyle şeyler de, evet, o biraz yeteneğiyle ilgisiyle olan bir şey.
Evet, olabilir. İlgi alaka şey olabilir. Evet. Peki günümüzde hani çağın sorunlarından en önemlisinin bir tanesi diyebiliriz belki de. Dikkat dağınıklığıyla alakalı, odaklanma sorunuyla alakalı rehber öğretmenleriyle beraber nasıl bir çalışma şey yapıyorsunuz? Birlikte bir çalışma yürütüyor musunuz? Nasıl bir çalışma gidiyor? Nasıl bir süreç ilerliyor? Atıyorum, özellikle atıyorum toplantılarda velilere uyarıyorsunuzdur. İlla ki sizin çocuğunuzda dikkat dağınıklığı var ya da atıyorum odaklanma sorunu olabilir de ilgisizlik olabilir diyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra da bir rehber öğretmenliğiyle bir süreç geçiyordur belki de ya da başka öğretmenlerle.
Evet.
O süreç nasıl ilerliyor?
Şöyle bir şey var. Çocukta diyelim ki gözlem yapıyoruz. Eğer bir dikkat dağınıklığı uzun süreli bir şey varsa, kısa süreli değil, uzun süreli bir şey varsa veya daha farklı problemlerle ilgili.
Hı hı.
Mesela rehber öğretmeni
Hiperaktivite de olabilir mesela.
tabii yönlendirebiliyoruz. Hiperaktife farklı bir başlık. Onu da aslında biraz şey yapacağız.
Evet. Açarız, sıkıntı yok.
Rehber öğretmene yönlendiriyoruz. Ondan sonra bize verilen donelerle veya edinilen sonuçlarla biz onları nasıl bir yol haritası izlemesi gerektiğine dair bir aynı şekilde veli de bilgilendiriliyor bu arada.
Hı.
Dikkat dağınıklığının en büyük sıkıntısı, tekrar altını çiziyorum, İlgi sevgi eksikliği.
Hı.
Yani anne babanın farklı durumlarda olması. Mesela örnek bir araştırma, yapılan bir araştırmada ilgi ve sevgiyi ve güven duygusunu, bu çok önemli bir şey, güven duygusunu alan çocuklarda mesela bir puzzle veriyorlar. Çocuklar o puzzle'ı çok güzel bir şekilde birleştiriyor. Daha tertipli, daha düzenli. Ama ilgi, sevgi ve güven eksikliği eksik olan çocuklarda puzzle'ın parçaları daha dağınık oluyor.
Hı.
Daha böyle dikkat süreleri daha çabuk bozulabiliyor.
Birleştirme süreleri daha uzun süre olabilir.
Tabii daha zor oluyor.
Hı hı.
Bir diğer konu,
Hiperaktivite demiştik galiba.
onu da geleceğiz.
Hı hı.
Kutsal ekranın laneti diyorum ben. Bizim çocuklar hep güler.
Hı hı.
Ekran bağımlılığı, teknoloji bağımlılığı gerçekten çok ciddi bir sorun.
Evet.
Kontrollü kullanımı çok önemli.
Dikkatli olmak evet.
Ve şöyle çok büyük bir akıntı, öyle diyeyim. Büyük küçük fark etmiyor.
Kapılırsak gidiyoruz böyle.
Tabii ya kapılınca 1 saat, 2 saat, 3 saat, 4 saat derken bir 5 dakika daha, bir 10, şu leveli de bir atlayayım falan, şuraya da geçeyim derken gerçekten zaman nasıl aktığını evet.
Hadi bir 5 dakika daha izleyeyim, bir 10 dakika daha izleyeyim. Tabii 2 saat gidiyor. Evet, uyuyana kadar böyle. Evet. Çok kötü. Hiç fark edemiyoruz maalesef.
Hiperaktivitenin de bunlarla direkt bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Yani aslında o derin boşluğun buzdağının görünen tarafı olduğunu düşünüyorum.
Hmm. Hmm.
Yani ilgi, sevgi, özgüven duygusunun eksikliği ve ekran bağımlılığının uzamasıyla biraz bağlantılı olduğunu şahsen düşünüyorum.
Peki son olarak genel olarak böyle genelleme yaparak uzman deneyimlerinize <laughs> tabii ki de o kadar 21 senelik bir öğretmenlik deneyiminiz var.
Mesela. Evet.
Genel olarak öğrencilere tavsiyeleriniz nelerdir? Hani neler tavsiye edersiniz?
Öğrencilere şunu tavsiye ederim. Kesinlikle sorumluluk duygusunu bunu es geçmesinler.
Hı hı.
Bedava aldıkları her paranın, bedava aldıkları her ürünün onlar için bir kıymeti yoktur.
Hı hı. Evet. Aynen. Aynen.
Olmayacaktır. Mesela diyelim ki anne babamız bize atıyorum tablet aldı.
Evet. Hı.
Bedava geldiği için biraz sonra ondan sonra kenara atılır.
Bir yerden sonra değeri kalmaz.
Veya evet telefon aldı, işte şunu başardı, aferin falan.
Hevesimizi aldıktan sonra.
Bu yine aynı şekilde çocukta şu algıyı oluşturuyor yaşama karşı. Bana her şey zaten bedava geliyor.
Hı hı.
Kazanmak için bir şey yapmama gerek yok.
Öyle demese bile bilinç altında böyle bir şey oluşuyor.
Evet.
Sonra yavaş yavaş işte isteksizlik, dersizlik. Yani sonuçta elime her şey geliyor. Eğlencem varken ben niye ders yapayım ki? Niye çalışayım ki diyor, değil mi?
Tabii bir konfor alanı oluşturuyor çocukta ve yaşamla bağ kurmada zorluk yaşıyor çocuk bu sefer.
Hmm.
Yani günlük hayatta zorluk yaşıyor. Para kazanma konusunda zorluk yaşıyor. Küçükken şunu yaptırmak daha kolay. Yani herhangi bir alanda çalıştırdığınız zaman yani yeteneğine göre, ilgisine göre bir sorumluluk verdiğiniz zaman o çocuklar daha mutlu oluyor.
Hmm.
Daha hayatla barışık oluyor.
Hmm.
Ama çoğu şeyin bedava geldiği ya da hazır geldiği bir şeyde çocuk çok fazla emek sarf etme şeyi göstermiyor.
Hı hı.
Bu da onda özgüven duygusunun
Yitirmesini, belki de azalmasını sağlıyor.
tabii. Çünkü çocuk başarı duygusunu hissetmiyor.
Hissetmiyor.
Evet, yani şunu ben başardım, emek harcadım, kazandım. Yani sınıfta örnek verdik mesela. Anne babasının kolundan tutup sinemaya gitmesi çocukta çok fazla bir hani mutlu eder. Güzel bir gün geçirir. Fakat sınıftaki o görkemli Başarı çığlığını duyamazlar.
Hı.
Neden? Çünkü genelde biraz daha onun emeği çok farklı oluyor. Yani hak ettiğin bir şeyin tabii başardım duygusunu.
Ne? Aynen. Hak ettiğin tadı farklı oluyor değil mi? Evet.
Ya kesinlikle anne babanın şu duyguyu vermesini çok önemsiyorum.
Hı.
Çocuklarımıza o bedava verilen ya da karşılığı olmayan şeylerin çok kıymeti harbiyesinin olmayacağını, çocuğun sorumluluk verilerek daha mutlu olabileceğini, yaşama daha kolay bağ kurabileceğini düşünüyorum. Onun için ilkokuldan tutun da ta üniversiteye kadar ya da yaşam diğer alana kadar sorumluluk kelimesi verebileceğimiz en büyük hediye olduğunu düşünüyorum.
Hediye.
Evet. Belki biraz çok karşılığı tablet gibi bir şey gelmiyor ama yaşamla daha güzel bağ kurar çocuk.
Hı hı. Evet sayın seyirciler, bugünkü konuğumuz uzman öğretmen ve yazar Yusuf Derici'ydi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.